Savaşçı ruhlu mu olmalıyım yoksa her şeyi kabullenip daha huzurlu bir yaşam mı sürmeliyim? Savaşçı ruhlu ol tabii ki. Savaş, hiçbir şey için pes etme. Özellikle istediğin ve başarmak istediğin hedefler için savaşacaksın. Ama bu savaşın içinde insanlarla olan savaşını bitir. Yani seni aşağı çekmek isteyen manipülatörler var ya, işte insanlarla, buradaki insanlarla savaşmaktan önüne çıkan engellere gelemiyorsun daha. Çünkü sürekli insanlarla uğraşıyorsun. Seni aşağı çekmek isteyen insanları ikna etmeye çalışıyorsun, açıklama yapıyorsun ya da onlar için sana söyledikleri şeyler için üzülüyorsun, kendini sorguluyorsun, yaptığını sorguluyorsun. İnsanlarla savaştığın sürece daha kendi engeline bile gelemeyeceksin. Gelsen dahi o engeli aşacak gücün kalmayacak çünkü onu insanlara harcadın. İnsanlarla değil, engellerinle savaş. Önündeki aşama.